İçerisinde bulunan demir ile sık sık adından söz ettiren, ıspanağı tahtından edecek o ürün belli oldu. Demir miktarını anında yükseltirken, bağırsakları da hızlı bir şekilde çalıştırıyor. Bunu tüketen bir daha ıspanağın yüzüne bakmayacak. İşte, demir depolarını dolduran o besin. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. İçerisinde bulunan bileşenler ile sayısız fayda sağlayan tereyi, öğünlerinize dahil ederek demir depolarınızı doldurabilirsiniz. İşte, demir depolarını dolduran o besin. Ülkemizde bolca yetişen tere, genellikle salatalarla birlikte kullanılmaktadır. Ana vatanı Asya olan bu yeşil bitki, ülkemizde sıklıkla tüketilir. Sofralarımızdan eksik etmediğimiz terenin, ne gibi faydası olduğu çoğunlukla bilinmiyor. Fakat bu bitkinin bilinmeyen birçok faydası vardır. Terenin faydaları nelerdir, günde ne kadar tere yenmeli? İşte tüm detaylar. Sağlık açısından pek çok faydası bulunan tere, çeşitli hastalıklara iyi gelmesiyle bilinir. Sıklıkla tüketilen bu bitkinin faydaları olduğu kadar, zararları da vardır. Besin değerleri açısından zengin bir içeriğe sahip bu bitkinin, iştah açıcı özelliği vardır. Kemik hastalıklarından kansere kadar pek çok problemin önüne geçen bu bitki, birçok amaçla kullanılır. Terenin faydaları. Akciğerleri temizler. Özellikle sigara içen kişilerin kullanması gerektiği bir besin olan tere, kaynar suda bekletildikten sonra tüketilerek, solunum yolu enfeksiyonlarını önlemektedir. Bunun yanı sıra, akciğerin temizlenmesini sağlayan tere, şiddetli öksürük sıkıntısı ve balgam söktürücü bir etkisi oluşturuyor. İçerisinde yer alan bol C vitamini ile bağışıklık sistemini güçlendiren tere, antioksidan görevi görür. Vücutta bulunan iltihaplanmalara karşı savaş açan tere, düzenli tüketimde enfeksiyon riskini azaltır. Kardiyovasküler hastalık riskini azaltır. Tere, çeşitli kronik hastalık riskini azaltmaya yardımcı olabilecek birçok ikincil metabolitlere sahiptir. Tere, kötü kolesterolü düşürmede yararlıdır. Bu da arterioskleroz ve diğer kronik kalp hastalıkları gibi kardiyovasküler hastalıkların riskini azaltır. Tere ayrıca, antioksidan olarak çalışan ve oksidatif stresin neden olduğu, kalp dokusu hasarını azaltmada yardımcı olan C vitamini içerir. C vitamini, kalp miyositlerinde gelişen ve kalp sağlığını geliştiren embriyonik hücrelerin sürecinde aktif bir bileşendir. Kemik sağlığını geliştirir. Çalışmalar, tere gibi kalsiyum bakımından zengin gıdaların tüketilmesinin, osteoporoz riskini azaltmada işe yaradığını göstermektedir. Kalsiyum, kemiklerin onarılması ve yapılmasında rol oynar ve bu yararlı aktiviteden sorumlu hücreler olan osteoblastların üretiminde bir artışa neden olur. Tere ayrıca, kemik yoğunluğunun korunmasında etkileşimli bir besin maddesi olarak, doğrudan rol oynayan iyi bir folat kaynağıdır. Menopoz sonrası kadınlar da, folattan diyetlerinde osteoporozu önleyici olarak fayda görebilirler.
Soğuk algınlığını önler. C vitamini bakımından zengin gıdalar, soğuk algınlığı için etkili bir ilaçtır. C vitamininin bu bağışıklık koruyucu özelliği üzerine yapılan bir araştırma, C vitamini açısından zengin gıdalar tüketmenin, soğuk algınlığı riskini yüzde altmış altı oranında azaltabileceğini göstermektedir. Su teresi iyi bir C vitamini kaynağıdır. Kronik hastalık riskini düşürür. Tere, serbest radikallerin neden olduğu hücre hasarına karşı koruyan ve oksidatif strese neden olan zararlı moleküller olan antioksidanlar adı verilen bitki bileşikleri ile doludur. Oksidatif stres, diyabet, kanser ve kardiyovasküler hastalıklar dahil olmak üzere çeşitli kronik hastalıklarla ilişkilendirilmiştir. Tere gibi antioksidan bakımından zengin besinlerle beslenmek, oksidatif strese karşı korunmanıza yardımcı olur, bu da bu hastalıklara karşı riskinizi azaltır. Diyabete karşı etkilidir. Tere, glikoz seviyelerini düşürdüğü, insülin duyarlılığını arttırdığı ve diyabetli hastalarda oksidatif stres kaynaklı uyarıcı değişiklikleri önlediği gösterilen antioksidan alfa-lipoik asidi içerir. Alfa-lipoik asit üzerine yapılan araştırmalar, diyabetiklerde periferik ve otonomik nöropatide de azalma olduğunu göstermiştir. Göz sağlığını iyileştirir. Diğer yeşil sebzelerin çoğuna benzer şekilde terenin, karotenoidlerin varlığı nedeniyle mükemmel bir A vitamini kaynağı olduğu bilinmektedir. E vitamininin, gözün genel sağlığını ve ayrıca, gece görüşünü iyileştirmede oldukça faydalı olduğu bilinmektedir. Terede bulunan karotenoidlerin, gözleri katarakt ve maküler dejenerasyon gibi sorunlardan koruduğu bilinmektedir. İmmün sistemi geliştirir. Terenin bağışıklık sisteminin sağlığını korumaktan sorumlu olan ve hem A vitamini, hem de yüksek düzeyde C vitamini içerdiği bilinmektedir. C vitamini, beyaz kan hücrelerinin üretimini arttırdığı ve vücudu olası bakteri aktivitesi ihtimaline karşı koruduğu bilinmektedir. Diğer yandan, A vitamini vücuda, burun, ağız, boğaz ve akciğer mukozası yoluyla bakteri veya virüsün nüfuz etmesini önlemeye yardımcı olur. Tereotunun tüketimi, vücuda dinçlik vererek enerji katar. Hafızanın güçlenmesinde etkisi vardır. Bağışıklık sistemi için koruyucu bir görev görür. Gribal hastalıklara karşı vücudun direnç kazanmasına yardımcı olur. Boğaz ağrısı için faydalıdır. Aynı zamanda, balgam sökücü bir özelliğe sahiptir. Kanser hücrelerine karşı koruyucu bir etkisi bulunmaktadır. Saç bakımı için de faydalı bir bitkidir. Doğru kullanımda kepek oluşumunu engeller. Terede hangi vitaminler bulunur? Terede bulunan vitaminlerden birisi de E vitaminidir. Güçlü bir antioksidan olan bu bitki, birçok hastalığın önüne geçer. B iki, K ve E vitamini açısından da zengin bu bitki mutlaka tüketilmelidir. Tere C vitamini açısından da zengindir. Demir oranının ıspanaktan fazla olması da dikkat çeken bir husustur. Protein açısından da güçlü olan bu bitki düzenli tüketilebilir.
Tere ne işe yarar? Kimi zaman sadece tek başına tüketilebilen tere, kimi zaman ise salatalar ile birlikte tüketilebilmektedir. Pek çok farklı hastalığa veya soruna iyi gelen tere, öncelikle zayıflamaya yardımcıdır. Öte yandan, bazı kronik hastalıklara yararlı bir bitkidir. Kemiklerin güçlenmesini ve bazı kemik hastalıklarının azalması konusunda oldukça yararlı olan tere, vücuttaki kanın temizlenmesi için de yararlıdır. Saç dökülmesini önlemeye yarayan tere, aşırı saç kepeklenmesinin önlenmesine de büyük yardımcıdır. Tere nasıl tüketilir? Bazı kişiler tarafından tek başına tüketilebilen tere, kimi zaman ızgarada pişirilen etlerin yanında tüketilebilmektedir. Ancak tere genel olarak salata ile birlikte tüketilmektedir. Bazı çorbalara pişirmeden çiğ olarak eklenerek tüketilebilen tere, tıbbi açıdan tereotunun kaynatılması sonucunda, suyunun içilerek de tüketilmesi mümkün olmaktadır. Tere otu tohumunu balla birlikte karıştırabilir ve ılık su ekleyerek tüketebilirsiniz. Aynı zamanda, yoğurt ve harnup pekmezi ile karıştırılarak da tüketim yapılabilmektedir. Günde ne kadar tere yenmeli? Vücuda pek çok faydası olan terenin, günde ne kadar tüketileceği de merak konusudur. Özellikle solunum problemi yaşayan kişiler, tere otu kürünü beş gün boyunca uygulayabilir. Bu tere otu kürünü, her gün sabah ve akşam öğünlerinden bir saat sonra tüketilmesi uygundur. Bu öğünlerde, on beş veya yirmi adet saplı tere otu tüketmek yeterli olacaktır. Sigaranın etkisini de azaltması yönüyle tercih edilebilir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.